İsmail Saymaz, Kupa Kızı, ‘Themis'ten daha adil. Ramazan Karkin, on sekiz yaşında. İstanbul'un kenar ilçelerinden Başakşehir'de yaşıyor. Ortaokul terk, işsiz. Beyanına göre aylık geliri yirmi bin T L. Sosyal medyada motosiklet içerikleri üretiyor. Paylaşımlarını yedi yüz sekiz yüz kişi izliyormuş. Karkin, bin beş yüz iki bin T L karşılığında bir yasadışı bahis sitesinin reklamını yapmış. Suçu bu. Yağmur Şifa Yaprak da on sekizinde. Esenyurt'ta ailesiyle oturuyor, ortaokul terk ve işsiz. Yasadışı bahis linkini sosyal medya hesabında paylaşıp dört bin T L almış. Karkin ve Yaprak, geçen hafta tutuklanan on iki kişiden ikisi. Malta'da, yasadışı bahis sitesinin canlı yayınına katılıp reklamını yapan Serdar Ortaç ve Mehmet Ali Erbil serbest bırakılırken, yargının gücü en alttakilere, arkasızlara ve ünsüzlere yetti. beş yüz bin euro aldılar iddiası. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen yasadışı bahis soruşturmasında on altı kişi gözaltına alındı. Ortaç ve Erbil ile iki kişi bırakılırken, on ikisi tutuklandı. Sanmayın ki Ortaç ve Erbil, daha zayıf kanıtlarla suçlandıkları için serbest kaldılar. Aksine haklarına ağır iddialar var. Bu iki ünlü Malta'ya giderek, bir yasadışı bahis sitesinin canlı oyununa katılıp reklamını yaptı. Karşılığında beş yüz bin euro aldıkları ileri sürülüyor. Ancak, yaşları ve sağlık sorunları, suçun niteliği, delil durumu, tutuklamanın ölçülü ve orantılı olmaması gerekçesiyle salıverildiler. Peki, ya diğerleri? Onların tutuklanmasını ölçülü ve orantılı kılan eylemleri nedir? Yılmaz, günler önce uyardı. İçlerinde en ünlü kişi, sosyal medya fenomeni İbrahim Yılmaz. Instagram'da on sekiz nokta dokuz milyon takipçisi var. Yardım kampanyaları yapıyor. Tutuklanmadan birkaç gün önce yapay zeka ile sesinin ve görüntüsünün değiştirilip yasadışı bahis sitelerinde kullanıldığını açıkladı. Paylaşımında, bunun benimle alakası yoktur. Sizden ricam, böyle şeylere inanıp kumar sayfalarına geçmeyin, dedi. Takip ettiği hesaplardan sorumlu tutulan Yılmaz, mahkemede şöyle dedi, sosyal medyada iyilik akımıyla ilgili paylaşım yapar, ihtiyacı olanlara yardımcı olurum. Yaptığım paylaşımlarla ilgili yapay zeka ile ses ve ağız değiştirmesi yapılarak, başka bir videoymuş gibi gün yüzüne getirilebiliyor. Bunlarla ilgim yoktur. Takibe aldığım hesaplara dikkat ederim. Üç gün takibe alır, sonra çıkarım. Takibe aldığım hesap isim ve içerik değiştirebiliyor. Bunu takip etmem mümkün değil. iki üç bin T L için. Alexander Menshikov, Rus vatandaşı. Küçüklükten beri Türkiye'de. yirmi üç yaşında. Sosyal medyada dört beş milyon takipçisi var. Maddi sıkıntılarından ötürü reklam teklifini kabul ettiğini ifade ederek, şöyle dedi, iki üç bin T L kazanırım diye düşünmüştüm.
Reklamdır, tavsiye değildir, diye belirttim. Reklam yapmamı söyleyen kişiye, sıkıntı olur mu, diye sordum, olmayacağını söyledi. Aleyna Göreci, yirmi dört yaşında. Üniversiteli. Oyun sitesi olduğunu söylemişlerdi, maddi durumumdan dolayı teklifi kabul etmiştim. Bahis sitesi olduğunu öğrendiğim günden itibaren paylaşımda bulunmadım, dedi. Muhammed Sümertaş, yirmi yaşında. Motor tamircisi. Kumar reklamının suç olduğunu bilmiyordum, diye kendisini savundu. Fenomen bile değil. Emirhan Karuç, yirmi altı yaşında. Fenomen değil, sıradan vatandaş. Satış danışmanı. Sosyal medya fenomeni Ahmet Elbistanlı ile tanışıp araç satışı üzerine YouTube kanalı kurmuşlar. Ürettikleri içerikler iş yapmayınca kanalı satmışlar. Yeni sahipleri kanalda yasa dışı bahis yayını yapınca Elbistanlı ve Karuç şikayetçi olmuş. Buna rağmen gözaltına alındığını söylüyor. Karuç, ifadesinde şöyle dedi, fenomen ya da ünlü değilim. Galericiyim. Hayatım boyunca bahis reklamı yapmadım. Ne bahis oynadım ne de bahis sitesine üyeliğim mevcuttur. Araç tanıtımı yapıyorum diye nasıl dosyaya dahil oldum, bilemiyorum. Birkaç ayla kurtuldu. F E N, on yedi yaşında. Geçimini ailesinden aldığı harçlıkla sağlıyor. Motosiklet paylaşımı yaptığı Instagram ve TikTok hesaplarında beş bin T L karşılığında yasa dışı bahis tanıtımı yapmakla suçlanıyor. F E N, şöyle dedi, ücret karşılığı reklam yapıp yapmayacağımı sordular. Kabul ettim. Beni Telegram grubuna aldılar. Ne paylaşacağımı, ne anlatacağımı söylediler. Riski olup olmadığını sordum. Yok, dediler. Bağlantıları paylaşırken, yatırım tavsiyesi değildir, öneridir, şeklinde söylemde bulundum. F N E, birkaç ay büyük olsaydı büyük ihtimalle tutuklanacaktı. Kumar bile daha adil. Bu bir, Ortaç ve Erbil'i niçin tutuklamadınız? Yazısı değildir. Ortaç ve Erbil'i de içeri atın, mesajı hiç değildir. M S hastası Ortaç'ın, sürekli ilaç kullanan Erbil'in demir parmaklıklar arkasına konmasına en başta ben karşı çıkarım. Benim itirazım, şüpheliler arasında şöhret farkı gözetilmesine. Birkaç yüz insanın takip ettiği sosyal medya hesaplarında üç bin, dört bin T L için yasa dışı bahis linklerini paylaşan işsizler, öğrenciler ve dar gelirliler tutuklanırken, çuvalla para alıp canlı yayında bahis oynayan Ortaç ve Erbil serbest bırakılıyor. Kumar destesindeki kupa kızı, Çağlayan Adliyesi'nin avlusundaki, gözleri bağlı adalet tanrıçası Demis heykelinden daha adil ve merhametli geliyor bana. Çünkü kör talih bile bazen en alttakilerin yüzünü güldürebiliyor. Hindistan Büyükelçisi, Hayalet Orhan'ın kiracısıymış uyuşturucu baronu olduğu iddia edilen, Hayalet lakaplı Orhan Ünğan, Haziran'dan beri suç örgütü yöneticiliği ve uluslararası uyuşturucu ticaretinden tutuklu.
Ünğan, iddiaya göre, tutuklanmadan önce, on üç Şubat iki bin yirmi dört günü Edirne'nin İpsala sınır kapısından Yunanistan'a çıkarken yakalandı. Ünğan, ifadesinde, on on beş yıl önce eşinin Türkiye'deki şirketlerinin bir şubesini Sırbistan'da açtığını ve bu yolla gayrimenkul edindiklerini söyledi. Eşinin B G iki bin yüz doksan sekiz T R plakalı aracı şirket adına aldığını belirterek, cezaevinden çıkıp şirketi ve aracı adıma tescil ettirdim, Türkiye'ye getirmek istedim. Sırbistan'daki arkadaşımdan getirmesini istedim. Ünğan, sınırdaki polislerin, yurt dışına çıkış yasağı olduğu için geçmesine izin vermediğini anlattı. Yunanistan ve Belçika tarafından suç örgütü üyeliği, uyuşturucu ve kara para suçlarından hakkında kırmızı bülten çıkarıldığı bilgisinin verildiğini anlatan Ünğan, şöyle dedi, görevliler aranma kaydım olduğunu, yurt dışına çıkamayacağımı söyledi. Yanımdakiler yurt dışına çıkış yaparak, tampon bölgede bekleyen aracımı getirdiler. Zırhlı araç otuz bin euro değerindedir. Sırbistan'da gayrimenkullerinin olduğunu belirten Ünğan, çok çarpıcı bir bilgi daha vererek, şunları söyledi, bu gayrimenkullerimden birinde Hindistan Büyükelçisi oturmaktadır. Sadece Büyükelçiden aldığım kira geliri sekiz bin eurodur. Evin Belgrad'da olduğu belirtiliyor. Ünğan hakkında yirmi üç Şubat iki bin yirmi dörtte kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi. Ünğan'ın, kapısına Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı forsunu astığı iki villası Belçika tarafından el konup satışa çıkarılmıştı. Baron, Sobotta, yirmi aydır Türkiye'de. Bir yandan, yerli suç örgütleri, diğer yandan yabancı baronlar Türkiye'yi suç cennetine çevirdi. Yakala yakala bitmiyor. Geçen hafta içinde önce Danimarkalı uyuşturucu baronu Mike Gerner Larsen, ardından Almanya tarafından difüzyon mesajı çıkarılan Daniel Sobotta, İstanbul'da yakalandı. Uyuşturucu ticaretinden aranan Sobotta, Mart iki bin yirmi üçte Edirne Hamzabeyli sınır kapısından Türkiye'ye girdi. Difüzyon mesajı on bir Kasım günü yayınlandı. Sobotta, beş gün sonra ele geçirildi. Sobotta'nın ülkeye girişi sırasında herhangi bir kısıtlama kararı ve yasal engel olmadığı belirtiliyor.